Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz güzel insanlar. Günümüz şartlarından dolayı ne yazık ki bu yılbaşını sevdiklerimizle ayrı kutlayacağız. Fakat küçük dokunuşlarla evimizin havasını değiştirip yeni yıla kendimizi bu şekilde hazırlayıp motive olabiliriz. Birkaç sıra daha ördükten sonra eski düz bir yastık kılıfını örgüye göre ayarlayıp kestim. Kestiğim parçanın kenarlarını ben bu şekilde elle diktim daha sağlam olması için. Fakat isterseniz silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz veya evinizde eğer ki dikiş makinesi varsa işiniz daha kolay olabilir. Burada sadece uzun kenarı alttaki kumaşa sabitliyorum. Çünkü örgünün üstüne birkaç desen yapacağım. Elimde keçeler vardı. Ben de onları değerlendirdim. Bu şekilde keçelerden yararlanarak kardan adam figürü yaptım. Kardan adamın gözleri dışında ağız, burun ve şapka kısmını yapıştırdım.
Beyaz yün bir iple bu şekilde kar taneleri yaptım. Fakat eğer elimde simli bir ip olsaydı onu kullanırdım. Sadece hazırladığım keçeyi dikmiş olsaydım çok boş bir görüntü elde edecektim. Ben de bu şekilde o boş kalan kısmı kar taneleri yaparak doldurmuş oldum. Hazırladığım bütün parçaları dikmek çok zamanımı alacaktı. O yüzden ben de bazı kısımlarında yapıştırıcı kullandım. Fakat siz bütün parçaları birbirine dikerek kullanabilirsiniz. O şekilde daha sağlam olacaktır ve yıkandığında birbirinden ayrılmayacaktır. Üç kenarını da diktikten sonra sadece alt kısımdaki uzun kenarını açık bıraktım. Oraya uygun boyutta bir fermuar yapıştırdım.
Kardan adamlı yastık kılıfının bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok tatlı görünüyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İkinci yastık kılıfımda yılbaşı denilince ilk akla gelenlerden yılbaşı geyiği figürünü kullandım. İlk başta yastığın iki ucuna boynuz dikecektim, İçlerine elyaf doldurup. Fakat elimde yeterli keçe yoktu. Daha sonrasında ben de kumaşın üzerine yapıştırdım. Fakat bu şekilde de güzel bir görüntü elde ettiğimi düşünüyorum. Geyik figürünü yaparken internetten birkaç kalıp buldum ve onları kağıda çizdim. O şekilde keçelerimi kestim. Siz de bu şekilde kalıplar arıyorsanız Türkçe olarak ve bulamıyorsanız İngilizce arama yapmanızı tavsiye ederim. Daha çok seçenek bulabilirsiniz. Hazır yastık kılıfı kullandığım için işim daha kolaydı. Sadece üst yüzeyine desen yapmış oldum. Bu şekilde pazarlarda, birçok markette düz yastık kılıfları bulabilirsiniz. Yüzeyini renklendirmek, desenlendirmek sizin yaratıcılığınıza kalmış. Elimde artan, ucunda pomponlar olan şerit kurdele vardı. Ben de onu değerlendirdim. Ucundaki pomponları keserek kumaşa yapıştırdım. Bu şekilde kar görüntüsü elde ettim.
İşte yılbaşı geyikli yastık kılıfım da bu şekilde oldu. Üçüncü ve son çalışmamda bir jüt kumaş ve beyaz bir kumaş kullanıyorum. İster hepsini jüt kumaş veya düz beyaz bir kumaş kullanabilirsiniz. Ben görsel olarak jüt kumaşın daha güzel görüneceğini düşündüğüm için onu tercih ettim. Burada da yine internetten bulduğum kalıplarla keçelere şekil veriyorum. Bu kısımda yine elimde bu şekilde artan kurdele vardı. Onu değerlendirdim. Hazırladığım keçeleri tamamen kumaşa yapıştırmadım. Sanki mandalla tutturulmuş bir görüntü elde etmek istedim. Ve ayrıca kılıfa bir hareket katmış oldum. Elimde sadece sarı renk fermuar vardı. Ben de o yüzden onu kullandım. Kılıfın içini de elyafla doldurduktan sonra yastığımız hazır. Gerçekten hepsi birbirinden tatlı oldu. Ben bayıldım. Hafta sonu karantinaları için harika bir uğraş olabilir. Bir an önce malzemeleri alsanız iyi edersiniz. Hazırladıklarınızı benimle paylaşın. Hangi kılıfı daha çok beğendiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmına yazın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.